Hangi oyun iki kişiden daha fazla kişiyle de oynanabilir? A. Dama, B. Satranç, C. Domino.
Ee, dama ve satranç iki kişiyle oynanıyor. Domino değil yüksek ihtimalle. Ama ben yine de bir Tufan hocamı göreyim. Onu da görmüş olayım, tanışmış olayım onunla da. Ona sorayım.
Pekala, haydi dönelim. Hatta siz seslenin.
Merhabalar. Tufan hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim Servi. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz, teşekkürler.
Aslında bu oyunların hiçbiri iki kişiyle oynanmaz. Yani iki kişi taşların yerini değiştirir de kalabalık bir grupta şunu yap bunu yap diye yandan tezahürat yaparlar. En keyiflisi de herhalde odur.
Aynen.
Ben tabii sizin gönlünüz hoş olsun diye A şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
Ee, C domino onaylıyorum. Ben de Tufan hocama da teşekkür <laughs> ediyorum.
Bakalım. Üçte